Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selçuk'la Tarot ve Kahve Falı. Bakın bu sefer ikisi bir arada. Bu sefer e, farklı bir şey yapacağım. Onun öncesinde abone olmayı unutmuyorsunuz. E, sizleri çok seviyorum. Abone olan arkadaşlarımı da buradan kucak dolusu sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Kardeşlerim benim. Ne güzel, beni hiçbir şekilde yalnız bırakmıyorlar. Yorumlarınızı e, yapıyorsunuz. Bu arada ben ufak konuşma yaparken siz niyetinizi tutun bakalım. Ay, kahve fincanı da çok güzel ya. <laughs> Kendi fincanımı öven tip. E, ve şöyle söyleyeyim ben size. E, yorumunuzu yapın. Ve bu arada yorumunuzu yapın ne demek ya? E, şeyinizi tutun. Niyetinizi tutun. E, bu arada niyetinizi tutarken de likelayın bakalım. Oraya basın. Unutuyorsunuz. Ben biliyorum. Çünkü yorumunuz var, like'ınız yok. Olmaz ki. Ha, bugün farklı bir şey yapacağım. E, ne yapacağım? Kartlarımızı bakın karıştırıyoruz. Ve içinden üç tane kart bakacağım bugün size. Ve bu üç karttan bir tanesini siz kendinize seçeceksiniz. Kart seçeceksiniz. Şimdi e, bakın e, seyrediyorsunuz. Şöyle yapayım. Bu bir. Şunu birazcık daha bu tarafa çekeyim. Hı. Bu bir. İki. Ve şunu da alalım. Üç. Bunların hükmü kalmadı. Şuraya koyalım. Evet. Şey olarak ters gözükebilir. Ee, şimdi bu bir, bu iki, bu üç. Kartlarınızı seçin bakalım. Kartını seç. Ondan sonra bugün ilk e, kartları bir yorumlayalım istiyorum. Ondan sonra kahvemizi mi açalım diyorum. Daha sonra öteki türlü de yaparız. Evet. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Seçtiniz mi kartlarınızı arkadaşlar? Bakalım size ne çıkacak. Azıcık daha bekleyeyim mi? Videosunu yeni açanlar bir, iki, üç. üç tane kartımız var. Bu arada şifremi vereyim. Çünkü bazen unutuyorum. <laughs> Şifremi unutmamam lazım. Ee, çelik diyorum. İlk şifrem çelik. Ve ilk birinci karttan başlıyorum.
Şöyle göstereyim. Buna da enerjisini verdirelim ve kartı yorumlayalım. Kaderde sıçraman var. Yani kartın yorumu bu. Onu söyleyeyim. Diyor ki kartın sana, bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir. Yani tabii ki öyle çok büyük riskler alma. Ee, bir kaderinde sıçrama olacak. Ee, eğer bunun bir riski varsa o riski e, al e, ve kalbin derinliklerinden istediğin şeyi de hayata geçir. Bir, bir hayal kuruyorsan, e, örnek vermem gerekirse iş yerimi açmak istiyorsun. Al riskini ve aç. Demek ki e, hayata geçireceğin şeyde e, başarılı olacaksın. Veyahut da üniversite sınavına mı girmek istiyorsun? Gir. Demek ki başarılı olacaksın. Ama tabii ki sen tedbirini al, tevekkül Allah'a bırak demişler ya. Tabii ki tedbirini al. Yani hiç ders çalışmadan da e, gidip doktor olamazsın diyeyim. Sen çabanı göster. Ondan sonra. Efendim, ikinci kartımı seçiyorum. Hmm, bakın ikinci kartım da bu çıktı. Şöyle göstereyim. Başrahibe. Efendim, manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin. Yani ee, birilerine bilgi, akıl vermen gerekiyor. Yani bu senin sanki ee, sana şey yapılmış. Böyle bir şeyler insanlar bekliyor senden. Yani bildiğin, e, emin olduğun konulardan e, başkalarına yardımcı olman gerekiyor. Hayatın, ha, e, neden böyle olması gerekiyor? İlahi adalet diye de bir şey var. Yani ben de size hani üzülmeyin, bazı anekdotlar veriyorum, bazı şeyler paylaşıyorum yani sohbet tadında. Bunlar size pozitif e, güç olarak size geri dönecektir onun için. Bildiğin, şey yaptığın, belki senden küçük de olabilir, senden büyük de olabilir. Yani bu e, gerçekten akıl yaşta değil başta bulunur diye e, bir atasözümüz vardır. Onunla ilgili de şey vardır. E, yapmanız gerekir. Çünkü siz bir, e, bir konuda uzmansanız ya da bir konuda e, yardımcı olmak istiyorsanız hmm, Üçü seçenler. Çok üzgünüm. Keşke bu kartı seçmeseydim dermişim diyeceğim ama hayır, tabii ki çok güzel bir kart. Bakın. Şaka yaptım. Ama ama değil, güçlü ol diyor. Ee, güç kartı. Diyor ki bu kart sana, sandığından daha güçlüsün. Ve bu gücün mutlu bir son getirecek. Yani ee, o gücün senin o kadar yakınında ki ve çok mutlu olacaksın. Ve aslanlar var yani, şey kartın şeyinden bile anlarsın. Tahta oturuyorsun. Çok güçlü olacaksın. Yani zaten bu güç senin içinde. Evet arkadaşlar, niyetimizi de tutmuştuk değil mi? Hı? Niyetimizi de tuttuk ve kahve falımızı açıyorum. Açtım. Uf, çok da güzel tuttu. Hmm, şöyle birazcık çevireyim. Bir özümseyeyim. Böyle kazan gibi bir şey var. Hayır. Kızın dedikoduya maruz kalacaksınız. Hani bu dedikodu da yani sizi bayağı bir e, üzecek. Yani bu ne biçim şeydir ya? Ay, bu dedikoduyu da yapmasak olmuyor mu acaba? Yani dedikodu, şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Dedikodu güzeldir. Ama bu şey vardır bir de, hani böyle zarar verici değil de dedikodu aslında e, bütün sohbetler dedikodudur. Sohbetler nedir? Birbirlerine karşı e, işte şu şunu yaptı. Ay ben çok üzüldüm. İşte e, şu şunu yaptı. Ben şey yaptım. İşte karşındaki arkadaşın sana der ki ya üzülme, yanlış anlamışsındır. Bilmem, bu, sonuçta bu da dedikodu. Dedikodu şöyle bir şey aslında. Aslı olmayan ve karşındaki, yani hakkında konuştuğun kişi hakkında aslı yoktur. Ee, ve aslı yoktur derken aslanım değil. <laughs> Aslı yoktur. Ay, iğrenç de espri. Aslı yoktur. Ee, ve onu kırıcı şeylerdir bunlar. Ee, kırıcı kelimeler, kırıcı sohbet. Yani onları da susturun, boş verin. Yani bugün onun hakkında dedikodu yapan yarın sizin hakkınızda şey yapacak. Böyle bir, bir su akıyor bir yerden, böyle oturmuşsun, böyle içiyorsun. Ya buradan da artık göstermek istemiyorum. Bu da e, Şu günlerde, yani yakın bir zamanda elinize bol miktarda para geçecek. İyi değerlendirmelisin ama. Ee, bunu kaybetme riskin var. Hani akıyor gidiyor ya, ya elinde içeceksin, yani onu para olarak düşün, ya elinde içeceksin, onu değerlendireceksin ya da elinin altından akıp gidecek. Ee, ama bu para hani geçmeyecek mi? Eline geçecek. Ve tepeye çıkmış bir keçi inatçılık anlamına geliyor. Böyle kapris ve huzursuzluk evin içinde bunu yapan e, veyahut aile içinde. Çünkü yakın olduğunuz çok belli. Kapris ve inatçılık var. E, bir huzursuzluk yaratıyor bu. Ve bu e, huzursuzluğu yaratırken de e, tabii ki e, can sıkıyor. Böyle birine bir şey gösteriyorsunuz. Böyle karşınızdaki kişi de meraklı meraklı böyle bakıyor. Yani bu e, hani bu nasıl olabilir der gibi. Böyle eğilmişsiniz ama böyle bir şeye bakıyorsunuz. Ya ona dikkat eder misiniz? Bu gerçekten e, asker çıktı bir, bu arada da onu da hemen ötekine geçeceğim. E, o, o da şey. Böyle askerdeki kişiyle de alakalı bu. E, eğilip bakıyorsunuz şey yapıyor. Yani bu bir şeye bakıyorsunuz. Askerdeki kişi de şey, e, o da bakıyor. Ama askerdeki kişi uzak. Böyle e, güzele yorumlayalım. E, acaba bir kısmete mi bakıyorsunuz? O da bir haber mi bekliyor? E, öyle bir şey de diyebiliriz. Bakın. Yani bakın diyorum, görmüyorsunuz ya. Hmm, siz de. Keşke böyle tek tek şey yapabilsem. İleride belki onu da yapabilirim, biliyor musunuz? Yani böyle e, yani birazcık vaktim olsa şunu yap, şu anda aklıma geldi. İçindeki resimleri çek, o yorumladığın şeylerdeki şekilleri yuvarlak içine al. E, e nerede yayını? Burada, yani şey bir sonraki şeyde e, videoda resimler olarak da paylaş. Nasıl? Bak onu yapabiliriz ama bunu yapmak gerçekten biraz meşakkatli bir iş. Yani e, yorucu olabilir. O önemli değil. Yoruluruz. Vaktimiz keşke olsa. Bu arada hiç böyle şeylerle ilgili videolarda değişiklikler var. Jenerikler değişti. İçeri, hani e, bu e, şeyler değişti. Görsel efektler e, koymaya çalışıyorum. Ambiyans yaratmaya çalışıyorum ama çok az kişiden yorum var. Ama normalinde de yorum yazmıyorsunuz ki, yazmıyorsunuz ki zaten. Hadi bekliyorum like'ınızı. Like'larınızı atın arkadaşlar. Şimdi bekliyorum. Hadi bir like tıklayın. Ben de bu arada ikinci şifremi vereyim size. Hı? İkinci şifrem geliyor.
Sandal. Buraya da yazıyorum ki ikinci şifrem de sandal. Üçüncü şifreyi de vereceğim. Bir önceki falımda iki şifre vermiştim. Bel- belki bazen hiç vermeyebilirim. O sizi telaşlandırmasın ama bu e, belki bir videoda da olabilir. İki videoda da olabilir. Zaten az kaldı. E, iki gün kaldı. E, üç video kalmış oluyor. Yarın e, şey var. İki videom daha var. Pazar günü de sabahtan bir videom var. Ha, bir de canlı yayında e, şey yapmışlar. Bu arada günün yorumunu e, nasıl yapalım? Hani yorum atıyorsunuz ya arkadaşlar. Hadi bana yardımcı olun. E, bazı arkadaşlarımız diyor ki e, hani biz canlı yayına katılamayan arkadaşlarımız oluyor. Hadi videoları sonradan seyredebiliyoruz. E, onun için de ha, ben buldum bile ama e, seyredebiliyoruz. Ne yapalım? Yani son şifreleri kaçırıyoruz. Ne yapabiliriz? Ne yapabilirsiniz? Ben buldum. Şu anda seyreden insan, hadi sizden de e, böyle bir yorumu bekliyorum. Yani yorum konusu oluşturuyorum. Hani belki bazen bir şeyler yazmak için bir şeyler bulamıyor olabilirsiniz. Tamam, seyredemiyorsun. Yani canlı yayına katılmak demek sonradan o videoyu seyredemeyeceğin anlamına gelmiyor. Sonradan o videoyu da seyredersen yine yakalarsın. Çünkü bu e, şeyleri pazartesi günü gönderiyorsun. İster pazar gönder, ister pazartesi. En son gün e, pazartesi akşama kadar gönderirsen olur. Yani zaten e, canlı videoda normal olarak kanalımda gözüküyor. Onu seyredersin. Yani canlı olarak değil de canlı yayını banttan yayın olarak seyredebilirsin. Sizleri çok seviyorum. Ne güzel. Ay, melek çıktı ya. Melek bir bebek. Bak. Şöyle bunu, bunu görürsünüz herhalde. Bak kafası, şeyi, kanatları. Çok güzeldir. Tabak da çok güzel. Bazen tabaklar bomboş çıkıyor. Güzeldir ama tabağın boş çıkması. Çabuk yıkanıyor dermiş. <laughs> Değil tabii ki. Ee, yani şeydir, temizlik e, anlamına gelir. Ee, onun için de yani şey, melek de e, çok refaha ulaşacağın, eli kolu dolu, e, günahlarından arınma derler. Yani bu rüyada da e, şeydir. E, bu arada arkadaşlar rüya yorumlarınızı da yapabilirim. Yani bunun için de bir çekiliş yapabilirim. Bunun için de yorumlarınızı bekliyorum. Hatta e, çok güzel bakla falı bakıyorum.
Bunu da diyorum her gün kahve değil de mesela e, bir gün tarot, bir gün kahve, bir gün bakla, bir gün su. E, suyun şeyi de çok değişiktir. E, İskambil'i çok fazla e, şey yapmıyorum. Tasvip etmiyorum ama ne etti? E, tarot, bakla, kahve, e, su, yedi gün kaldı ve üç tane eksik var. E, zar falı var, isim falı var. Bunlarla ilgili de şey yapabilirim yani e, sizin hatırınızı kırmamak için belki bu isim zar, e, isim şeylerinizden, e, isminizden şey yapabilirim. Hadi onun size şey yapacağım. E, yorumunu yapacağım ama onu bir toparlayayım ondan sonra. Yani hep sürprizlerle doluyuz dedik ya. E, ama sürprizlerle doluyuz. Hiç arkadaşlarınızla, dostlarınızla böyle bir atı, artış olmuyor. Sosyal medyayı sanki sadece e, benim seyrediyorsunuz. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım, bir resim yaparız. Kapak resmi için diyorum ben. Neyse. Buluruz kapak resmini. Yani e, dostlarınıza e, kendi sosyal medyanızdan baskı yapın. <laughs> Abone olsunlar. <coughs> Pardon. Evet. E, umut diyeyim, umudunuzu hiç yitiriyor musunuz? Tabii ki. Yani yitirmiyorum diyen yalan söyler. Allah kırıldı. Bunu yıkayacağım, çok güzel. Ee, şöyle söyleyeyim, umudunu yitirme. Yani şu hayatta bir şeyini bir, bir şeyin bitişi her zaman başka bir şeyin başlamasına sebep olmuştur. Yani sizin e, şeyiniz olsam, e, diliniz olsam mesela şöyle e, düşündüğünüzü biliyorum. Yani sen diyorsunuz ki benden gittiğini ve vazgeçtiğini ballandıra ballandıra insanlara anlatacağını, e, başta söyleseydi işte hiç çıkmazdı, hiç onun karşısına çıkmazdınız değil mi? Girmezdiniz onun hayatına. O kadar değer vermezdiniz ona. Kimseye kolay kolay sunmadığın o sevgini ve kalbini bütünüyle getirip koymazdın ortaya. İşte e, senden sana kuş gibi hafiflemiş imajı veriyor insanları, değil mi? Gören de seni e, yani onu yanında zorla tuttuğunu sanıyor. Yani hayatına kendi iradenle olmayan kalbini varmış gibi göstererek yalan duygularla kendisi girdi belki de. Çıktıktan sonra da böyle hareketlere gerek yok bence. Yani seni sevdiğini söylemişti. Ee, yani adın gibi <laughs> eminsin.
Ee, ama sevmemiş mesela. Ama e, sen ikinizin yerinde de sevmiştin. Fakat şunu hiçbir zaman bilemedin. Ee, sendeki bu sevgiyi, senin e, o verdiğin kalbi, seni sevdiğin gerçeği hep o bastırdı. Sen insanlara kendine yeni bir sayfa açtın demeye devam et diyeceksin ona. Bırak. Yani e, hani böyle şeyler de veriyorum ya, Şebnem Ferah'ın, sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Yani böyle dediğin yerden hayatını sıfırlayıp sen onu, yani sen onsuz bir hayata devam etmelisin ve sil baştan başlamak gerek bazen. Mesela Marilyn Monroe'nun da sözü vardır. Bazen iyi şeyler biter ki daha iyi başlayabilsin. Canlarım benim. Ee, abone olmayı unutmuyorsunuz. Ee, tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Like'larınızı yaptınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Son şifremi de veriyorum. Son şifrem de ne diyelim? Alüminyum. Ya da böyle zor. Hadi o olsun. Alüminyum. Alüminyum. Nereden böyle bir zor kelime aklıma geldi. Eskileri vermemek için yani o anda aklıma gelen şeyi yazıyorum. Yani söylüyorum. Alüminyum da <laughs> nereden aklıma geldi? Sen neyse çenem düştü. Bazen de bazı arkadaşlar doğru söylüyor. Çok konuşuyorsun diyor. Öpüyorum sizi. Hadi hoşça kalın.